Kalp romatizması tedavisi için öncelikle uzman bir doktor tarafından hasta muayene edilir. Ee, genel olarak hastayı eğer kalp romatizmasının akut döneminde ise hastanede yatırmak uygundur. Ee, kalp romatizmasının tedavisinde medikal tedavi dediğimiz destek tedavileri, yatak istirahati yapılır. Medikal tedavisinde özellikle aspirin ve penisilin bizim için önemlidir. Ayrıca eğer kalp yetersizliği gibi bir durum söz konusuysa kortizol türevi ilaçlar verilebilir. Kalp romatizmasının tedavisinde bizim için en önemli nokta e, kalp romatizmasının tekrarlamasını engellemek ve eğer kapak tutulumu varsa özellikle kapağın korunmasıdır. E, çünkü kalp romatizması geçiren bir insanda tekrar kalp romatizması geçirme ihtimali vardır. Bu nedenle özellikle kapak tutulumu olan hastalarda kırk yaşına kadar penisilin profilaksisi yapılır. Yani kapağın tekrar bir enfeksiyonla tekrar olarak etkilenmesini ve daha da kötüleşmesini engellemek bizim için önemli bir amaçtır. Bunun dışında tedavisinde akut tedavisi bittikten sonra düzenli olarak kapakların kontrolü, kapakların ne durumda olduğu, cerrahi bir tedaviye gerek olup olmadığı da düzenli olarak takip edilir.